我觉得很多人愿意来这。
Kazakistan'da hükümetin akaryakıt fiyatlarına yaptığı zam protestoların fitilini ateşledi. Şiddet ve yağma olayları nedeniyle başkent Astana ve bazı eyaletlerde olağanüstü hal ilan edildi. Göstericiler Almatı'da valilik binasını ateşe verdi, Cumhurbaşkanlığı konutuna girmeye çalıştı. Kazakistan Başbakanı Askar Mamin istifa etti. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev zamları önlemek için devlet düzenlemesi getirdi. Yaklaşık 10.000 eylemci gözaltına alındı. 164 gösterici ve 18 güvenlik görevlisi hayatını kaybetti. Bağımsız Devletler Topluluğu bünyesindeki Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü'ne bağlı askerler Kazakistan'a gitti. Rusya, Ukrayna topraklarının bir bölümünü daha yasa dışı ilhak etti. Batı-Rusya ilişkilerindeki gerilim uçuruma dönüştü. 10 aydır devam eden savaş tüm dünyayı etkiledi. Enerji, gıda ve ekonomik kriz derinleşti. Nükleer tehdit söylemleri 3. Dünya Savaşı olasılığını akıllara getirdi. Polonya'ya yanlışlıkla düşen füzenin Ukrayna'ya ait olduğu ortaya çıktı. Ancak buna rağmen NATO, Baltık ülkelerine ek silah ve asker gönderdi. Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasında ticaret savaşı ve nüfuz mücadelesi sürerken sürpriz bir ziyaret tansiyonu yükseltti. Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi, Tayvan'da temaslarda bulundu. Pekin, tek Çin politikasının ihlal edildiğine dikkati çekerek orduyu alarma geçirdi. Amerika Birleşik Devletleri donanmasına ait gemiler de Tayvan'ın doğusuna konuşlandırıldı. Erivan yönetimi bir kez daha saldırdı. Sınırda birlikler karşı karşıya geldi. Azerbaycan ve Ermenistan orduları arasında çatışma çıktı. 80 Azerbaycan askeri şehit oldu. Ermenistan'a bağlı 135 asker öldü. Bakü, İran Özel Servisi tarafından eğitilmiş bir grup Azerbaycan vatandaşını gözaltına aldı. Eylem hazırlığında olduğu belirlenen 19 kişi hakkında soruşturma başlatıldı. Azerbaycan, grubun İran tarafından finanse edildiğini, hatta ülke sınırları dışında askeri tatbikatlara katıldığını tespit etti. Bakü, İran istihbaratına çalışan bir casus ağını da ortaya çıkardı. Casusların Azerbaycan Deniz Kuvvetleri'nin pozisyonlarıyla petrol platformlarındaki faaliyetler hakkında bilgi topladığı açıklandı.
Atención al reclamo ciudadano.
Peru Cumhurbaşkanı Pedro Castillo kongreyi feshetti. Kongre karşı adım attı, Cumhurbaşkanını görevinden azletti. Castillo cezaevine gönderildi. Destekçileri polisle karşı karşıya geldi. Protestolar çatışmaya dönüştü. 26 kişi hayatını kaybetti. Kosova ve Sırbistan gerilimi yeniden patlak verdi. Kosova'nın bağımsızlığını tanımayan Belgrad yönetimi erken seçim kararına tepki gösterdi. Sırpların yoğun yaşadığı bölgelerde güvenlik önlemlerinin arttırılması sonrası Kosova'da protestolar başladı. Polislere ateş açıldı. NATO barış gücü bölgede varlığını arttırdı.